Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yasemin Dünyası kanalı. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün abi ben köydeyim. Ee, köydeki evimizi temizleyeceğiz arkadaşlar. Köy evimi temizlik yapacağım bugün. Şöyle bir çuval un aldıydı eşim. yirmi beş kiloluk işte buraya gelince lazım oluyor diye. Onu önce bir kovaya katen dedim. Şöyle onları kovaya katacağım. Ortalığı temizleyeceğim şöyle işte. Süpürge yapacağım. Süpürge yaparken hep beraber süpürgemizi yapalım. Evimizi temizleyelim. Bayram temizliğimizi. Şöyle bir küçük televizyonumuz var burada. Şöyle. Şöyle işte mutfağım benim. Şöyle köy evi işte arkadaşlar, ne kadar olacak? Köy evi bu kadar. Temizlik yaparken hep beraber temizliğimizi yapalım. Arkadaşlar temizliğimi ediyorum bakalım. Aha şöyle kaldırdım, şişelen bile vardı. Görünüyor mu bu da? Bu da karanlık mı görünüyor ne böyle? Şöyle. Ne karanlık görünüyor bu. Heh. De şu şişelen falan kaldırdım orada. Turşu şişem vardı. Şu koltuğu çeken bakan bir süpüren. Süpürgemize unu kaldırdık aha. Acık şuraları süpürdüm. Sinek olmuş. Kara sinek arkadaşlar. Kara sinek alıyor. Köy yeri olduğundan değil mi? Ondan hep kara sinek. Şöyle edeyim bakalım ben süpüremiyor da sesten de rahatsız olursanız ya. Bakın. Hep beraber kucak temizliğimizi edelim. Şöyle. Kararıyor mu? Ha, değil. Ben bir buraları edeyim. Dolapları silerken görüşelim arkadaşlar. Bir adamı da edeyim de. Şurada da turşu kurdurdum arkadaşlar. Küçük şey şişelerinde. Su şişelerine. Acı turşu. Buralarda gelince dedim yeni lazım olur. Camları silmeyeceğim arkadaşlar. Daha geçen sildim onları. Arada bir ay temizlik ediyoruz da. Bu galiba bayram temizliği oluversin dedim. Şöyle. Bir dalayı verin. Uf. Daha soğan çapalayacağım bir bakan, bir de soğanları çapalayayım yetişebilirsem. Bir de soğan çapalayacağım arkadaşlar. Şuraları sileyim bir temizliği. Bayram temizliğimizi hep beraber edelim arkadaşlar. Heh. Sıra geldi televizyon sehpamızı silme arkadaşlar. Şöyle zaten her yer toz olmuş. Burası köy evi olduğunda. Bir de bu siyah ya. Hiç iyi değil bu siyahlar. Olan tozu gösteriyor. Sanki üstüne yazı yazsan yazılacak vallahi bak ha. Tahta gibi tahta. Okul tahtaları gibi. Yazı yazsan yazılacak.
Şöyle bir kafasını aldırdım şu sarı bezden de. Bir kat daha aldıram. Arkama geldiğinizde gayet kusura bakmayın. Sizler neler ediyorsunuz, koyuyorsunuz arkadaşlar. Ediyorsunuzdur bayram temizliklerini. Daha benim oradaki merkezdeki ev olacak da bugün buraya gelmişken bunu edivereyim dedim. Bayramda çocuklar buraya gelen derler. Seviyorlar çoluk çocuk. Burada oynama toprak ya. Toprakta oynamayı seviyorlar arkadaşlar çocuklar. E dedim hadi ince temizleyeyim dedim. Temizleniyor arada bir ay yok da. Temizlesen ne olacak? Burası köy evi olduğundan her gün etsen her gün iş. Yemin olsun her gün iş. Şöyle eden bakan. Televizyonumuz da küçük ya. Olsun vaz. Bize yetiyor. Sesi oluyor. Sesi oluyor. Yeter bize. Ben şunları ettim. Acıktan da birazdan da şeye gideceğim. Bahçeye gideceğim. Soğan çapalayacağım arkadaşlar. Soğan çapalarken de gösterin. Aha şöyle evimi temizledim ben. Dur bakalım şöyle göstereyim. Aha şöyle. Şöyle temizledim. Ha burada da ıncık gıncık var. Şöyle. Şöyle işte. Mutfak dolapları kaldı ya vallahi onlar yetişebilir miyim bilmiyorum. Dış bahçeyi de temizleyeceğim diyor. Oraya ederken bahçedeki soğanları da bir çapalayayım, bir de dışarıda temizleyeyim de. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Soğanlarımızı çapalıyoruz tavuklarımızla beraber. Değil mi kızım? He? Aha böyle şöyle çapaladım bir kısmını. Şöyle size göstereyim dedim. Şuralarda ot içinde. Bak nereden içiyor suyu bak. Bak. Bak nereden içiyor. Kız sen ya şeyinden içsen ya. Bak. Bak illa bak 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 nereden içiyor bak bak. Bak seni gitti bak. Aha soğanlarla ama tavuklarla beraber soğan çapalıyoruz. Bak bak nereden içiyorlar bak tavuklara bak bak. Bak bak bak. Bak kursak bulamacını istiyor. Gördün mü? Bak nereden içiyor bak tavuklar. Seni gidi seni. Kız buradan mı içiyorsun sen? Ha deşelen deşelen. Abi burası kaldı gari arkadaşlar soğanla. Bir kısmını çapaladım. Bak kumruya. Bacanın içine kumru yuva etmiş. Allah seni hadi. Bak nereye etmiş bak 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 arkadaşlar bakın. Bak çaner etmiş. Soba deliğinin olduğu yere etmiş. İçeri girecek yemin olsun. Bak bak aha bak nereye etmiş kumru yuva. Bak. Ta oraya yuva etmiş. Böyle bunlar da deşeleniyorlar bak ha. Deşelensinler bir dayı. Şöyle salıverdik zaten. Şöyle bak yazık yeşillik yiyorlar. Kumru nereye yuva etmiş bak. Arkadaşlar ben ince soğandan şöyle bir çapalayıvereyim dedim. Bir kısmını çapaladım zaten. Aha bahçeyi de gördüğünüz gibi işte. Kimi arındı kimi arınmadı. Motorun sapı koptuydu ya sabah kaynak ettiydik eşimle. Benzini bitiverdi kaldı. Baklalarım da böyle ha. Dozer geçmiş gibi üstlerinden yemin olsun. Dirilirler mi bilmiyorum. Ben ha bak bakla vermişler şimdi. Ha bak bak bak. Ana, don vurmuş bakın bir yo. Ne de yolduydu bunlar ya. Of of ne yapacaksın? Allah böyle kıldı. Ne edeceksin? Yapacak bir şeyimiz yok. Bu kadarmış nasibimiz. Allah ne verirse o. Değil mi arkadaşlar? Sağlık olsun. Ne edeyim? Bak tavuklar bak nereye gidiyorlar. Cıbı cıbı etme.
Arkadaşlar kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorum ederseniz vallahi sevinirim. İyi olur. Çok iyi olur hem de şöyle tavucuklarımla beraber. Benim kızlar geziniyor. Kapı açık değil değil mi? Çıkar giderler vallahi, bir de tavuk ararız sokaklarda.